Çıtır çıtır ev baklavası yapıyoruz. İlk önce yoğurma kaseme 2 adet yumurta, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket krema ekliyorum. Bir silme çay kaşığı tuz ekleyip malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Bu arada 2 yemek kaşığı da üzüm sirkesi ekledim. Unu yavaş yavaş ekleyip ele yapışmayan yumuşaklıkta hamur elde edene kadar un ekledim. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Bezelerimi 18 bezeye bölüyorum ve servis tabağına alıp üzerine güzelce kapatıp buzdolabında en az 1 saat, en fazla 3 saat kadar dinlendirme yapabilirsiniz. Bezeleri pasta tabağı büyüklüğünde bolca nişastalayarak açıyorum. Tepsiye yerleştirip aralarına nişasta gezdirerek yaklaşık 45 dakika kadar dinlendiriyoruz. Yazın sıcak havada buzdolabında dinlendirin. Dinlenen bezelerimi üçerli olarak tezgahıma alıyorum. İlk başta bolca nişasta gezdiriyoruz. Sonrasında merdane ile ilk başta zikzak yapıyoruz ve sonrasında hafif dokunuşlarla bastırarak alt üst çevirerek ilk başta mutlaka kenarlara baskı uyguluyoruz ki kenarları daha erken açılması için. 35-40 santime kadar aralarını nişasta gezdirmedim. Sizler tabii ki ilk defa yapacaksınız. Daha sık kontrol edin. Sonrasında tekrardan aralarına nişasta gezdiriyorum ve elimle güzelce her yerine yedirdikten sonra artık oklavaya geçiş yapıyorum. Kenarlardan baskı uygulayarak açıyorum. Dilerseniz tekli olarak da açabilirsiniz yufkalarınızı. Nasıl kolayınıza geliyorsa o yöntemle açabilirsiniz. Arada tek tek oklavaya sararak kenarlardan baskı uygulayarak oklavayla açıyoruz. Tabii eğer bu aşamalarda gerekirse tekrardan çok az serpme olarak nişasta gezdirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiç yapışmadan incecik yufkalar kolayca elde edebiliyorsunuz. Camınız kapınız kapalı olsun. Rüzgar almayan bir alanda kolayca incecik açılan yufkalar elde edebilirsiniz. Tabii ki çok güzel kaliteli, çok amaçlı baklavalık un kullanarak daha güzel yufkalar açabilirsiniz. Yufkalarımızı tepsiden olabildiğince büyük açmaya özen gösterelim. İlk önce orta kısmını tepsiye yerleştirelim. Kenar paylarını da bıçakla büyük olacak şekilde kesip eğer üzerinde fazladan nişasta varsa onu da kenarda silkeleyelim. 9 beze alt tabanı, 9 beze de üst katı için ayırdım. Orta katında ceviz yerleştirdim. Tepsime yerleştirmiş olduğum baklavalarımı dilimliyorum. Sonrasında yağlı karışımı ekliyorum. Sade tereyağı kullandım. Sizler mutlaka temiz yağ kullanmaya özen gösterin. Baklavanın mutlaka yağının bol olmasına dikkat edin. Yağ ekledikten sonra tezgahta şöyle 20 dakika dinlendirip yağını çektikten sonra tekrardan kalın uçlu bıçakla geçelim. Daha güzel bombili görünmesi için. Baklavam sıcak, şerbetim soğuk ekledim. Pişirme detayları açıklama kısmında ekli.